Üçüncü bölümde tekrar beraberiz. Yine e, transfer konuşacağız. Bazı isimler geçiyor. E, bunlarla ilgili hem Taner'den hem Altan abiden fikirlerini rica edeceğim. E, ilk soracağım isim Sinan Gümüş Fenerbahçe ile anlaştığı söyleniyor. Sinan Gümüş e, Antalyaspor'da bu sezon güzel işler yapıyor. Özellikle pandemi sonrası çıktı iki maçta da gol attı. E, enteresan işler yapıyor. E, belli ki Fenerbahçe bu yerli oyuncu ağacını biraz daha genişletmeye çalışıyor. E, bu özellikle senin Taner'in az önce söylediği sekiz artı dört kuralı geleceği için e, iyi yerli oyuncuları olsun istiyor. Piyasadaki oyuncuları da toplamak istiyor. Şimdi e, Altan abi, Sinan Gümüş'e ne dersin sen?
Enteresan bir oyuncu. Ee, Almanya doğumlu, Stuttgart altyapısından e, ikinci takımında oynarken Galatasaray U yirmi bir takımına transfer edildi. Daha sonra uzun süre Galatasaray'da oynadı. Ee, İtalyanların dikkatini çekti. Genoa'ya transfer oldu ama Genoa'da teknik direktörle biraz e, sürtüştü ve yıldızı barışmadığı için forma şansı bulamadı. E, ondan sonra Antalyaspor'a geldi. Antalyaspor'un enteresan bir başkanı var. Tanışmıştım kendisiyle, Ali Şafak Öztürk. Çok, e, çok büyütmek istiyor aslında takımını. Belki şartlar geri götürdü ama normalde çok iyi şeyler yapmak isteyen, çok yenilikçi, atılımcı. Podolski ile birlikte Sinan Gümüş'ü ve Ersan Adem Gülüm'ü takıma kazandırmıştı. Enteresan bir takım kurdu. Ee, hem kanatta oynayabilen, sol ve sağ çizgide oynayabilen, hem çok sıkışırsanız maç içerisinde santrafora çekebileceğiniz, Galatasaray'da zaman zaman Fatih Terim bu opsiyonları kullanmıştı ve Sinan bazı karşılaşmaları kazandırarak şampiyonlukların kilit gollerini atmıştı. Az goller atıyordu ama mesela deplasmanda bir sıfır yenilirken bir birlik beraberliği getiriyor. Daha sonra maç iki bir Galatasaray tarafından kazanılıyor veya iki bir yapan golü atıyordu. Sinan'ın hep bu tür önemli gollerde e, çıkışları vardı. Beşiktaş maçında da gördük. Hem kafa toplarına girebilen hem arkadan gelip asistler üretebilen bir oyuncu. Enteresan bir oyuncu. Ama ben hep bu gurbetçi futbolcularda bir adım geride dururum. Yani biraz da futbolcunun e, teknik direktörle, kulüple uyumu, kişisel olarak Türkiye'ye uyumu, dünya e, tarzı, dünyaya bakışı, bunları çok önem taşırım. Bazen bir yabancı bir gurbetçiden daha iyi performans verebilir. Sinan'ın bir tek bu özelliklerine bakmak lazım. Yoksa oyuncu olarak çok özellikli bir oyuncu. Lukas Podolski gibi birçok mevkide oynayabilen, enteresan, mesela Thomas Müller'e benzetebilirim. Değişik özellikleri oynatabiliyorsunuz. Forvet arkası da oynatabilirsiniz. İlginç bir oyuncu. Fizik olarak çok kuvvetli bir oyuncu. Oyunda düşmüyor. Ee, iyi bir opsiyonla eğer e, yakalarsanız alıp geniş kadroya, yirmi dört yirmi beş kişilik kadroya atabileceğiniz bir oyuncu. Ha, bakarsınız Mevlüt Erdinç'le yollarınızı ayırırsınız. Sinan Gümüş'ü oraya adapte edersiniz. Ee, daha skora etki eder diye düşünüyorum.
Taner sen ne dersin? Ya şöyle eleştiriler var ya. Niye Fenerbahçe Galatasaray'da eski oyunculara gidiyor? Ee, işte Serdar Aziz de gelmişti biliyorsun. İşte Sinan Gümüş'ün şimdi ismi geçiyor. Yani e, bazen öyle algılar yaratıyorlar ki yani herkes çöp zaten biliyorsunuz. Fenerbahçe kime gitse çöp ilan ediliyor. Sen Sinan Gümüş'le ilgili ne düşünüyorsun?
Valla Altan abi şu kadro kalitesiyle ilgili fikir ayrılığımız olmasa ben hiç konuşmayacağım. Sen ne dersen ben arkasından diyeceğim ki Altan abiye katılıyorum. Hatta bir süre sonra Ahmet beni programdan gönderecek.
<laughs>
Nasıl olsa Taner Altan abiye katılıyor.
Estağfurullah Taner, yok hayır, istediğin gibi muhalefet edebilirsin.
Yok, eee, yani yok hakikaten yani aynı fikirdeyim. Eee, ben Galatasaray'da oynarken de açıkçası beğenirdim Sinan Gümüş'ü. Eee, hiçbir zaman ilk on birde doğrudan tercihim olacak bir oyuncu olmasa da, e, her zaman ilk on biri zorlayabilecek veya ilk on birde onun yerine oynayan adamı hep diri tutacak kalitede bir oyuncu. Çünkü formayı bir kere yakala- Aynen.
İyi bir rotasyon oyuncusu yani.
Bir de formayı bir kere yakaladı mı en az beş altı haftada bırakmayan bir oyuncuydu.
Rotasyon.
Yani belki sürekli ilk on birde oynayamıyordu ama arada şans bulduğu zaman da beş altı haftalık bir, e, periyotta o formayı tutuyordu ama hiçbir zaman ben, e, Sinan Gümüş'ün böyle bir sezon başından sonuna kadar aynı istikrarı sürdürdüğünü de görmedim açıkçası. Yani bu sezonda Antalyaspor'da mesela pandemi sonrası çok, e, parlayan bir Sinan Gümüş var. Ama ondan önceki süreçte o kadar da, e, dikkatleri çeken bir şeyi yoktu. Performansı yok.
Taner, seni, seni destekleyen bir istatistik vereyim, sözünü keseyim. Galatasaray'da iki bin on yedi on sekiz sezonunda yirmi dokuz maç oynamış. Sadece onunda ilk on bire girmiş ama dokuz gol beş asisti var.
Evet, yani işte onu diyorum. Oynadığı zaman mutlaka etki ediyor, formayı bir yakalıyor ama bütün bir sezon istikrarı diye baktığın zaman, e, o tarafta soru işareti yaratıyor ki bu genelde gurbetçi oyuncularda olan bir şey. Yani formayı bir kere yakaladığı zaman hani misyon herhalde ondan sonra performans düşüklüğü oluyor. Attığı gollere bakarsan hepsinin içinde bir kalite barındırıyor. Yani vuruş kalitesi, zamanlama kalitesi, bunların, e, hepsini ben önemli olarak görüyorum. E, o anlamda, e, geniş kadroda Altan abinin dediği gibi Fenerbahçe'ye mutlaka değer katacak. Doğrudan ilk on birde oynamasa bile ilk on birde oynayan adamı sürekli tehdit edecek. Arada şans bulduğu zaman Fenerbahçe'ye mutlaka katkı sağlayacak. E, Galatasaray'ın eskileri konusuna gelince ya tamam, e, Galatasaray'ın eskileri diye bakarsan o zaman Serdar'ı da almasaydık veya aynı şekilde Galatasaray bizim eskimiz Balic'i aldı, Revivo'yu aldı. Yani hiç Galatasaray camia
Şener'i, Şener'i aldı bu sene işte mesela.
Ya hayır, bu <laughs> Şener'i aldı. Yani hiç ben Galatasaray camiasında mesela Şener'i aldılar diye vay Fener'in bıraktığı sağ beki alıyorsunuz falan diye bir tepki görmedim. Yani biz işte diyorum bu, bu konularda çok garibiz.
Çok çabuk e, yönlendirilebilen bir topluluk var.
Ya.
Şimdi ben de şunu söyleyeyim. Bu söylediklerinize ek olarak ekleme yapayım. Evet kardeşim, ben Emre Belözoğlu'na şahsen güveniyorum. Ya Emre'nin futbol bilgisine de güveniyorum. Ve Fenerbahçe için ileride çok büyük bir değer olabileceğine inanıyorum. Tek şüphem var. Fenerbahçe camiası acaba Emre'yi yine Galatasaray medyasının ya da başka medyaların gazıyla e, aşağılamaya, küçültmeye başlayacak mı? Ki başladı bile. E, gördüğü kırmızı kart nedeniyle tabii ki orada görmemesi lazım da bunun sportif direktörlüğüyle ilgisi yok yani. Orada kravatını giyecek, tribünde oturacak yani. Yani
Ahmet, izin verirseniz ben ikinize de bir soru sormak istiyorum. Bugün Galatasaray'ın teknik direktörü olarak efsanesi Fatih Terim.
sor.
Doğru mu?
Evet.
Fatih Terim Galatasaray'ın başına ilk geldiğinde ben çok iyi hatırlıyorum. E, ya üçüncü dördüncü haftaydı. Yani yaz dönemiydi çünkü Tuzla'dan yazlıktan gitmiştim Ali Sami Yen'deki deplasmana. Biz Galatasaray'ı Fatih Terim'in Galatasaray'ın başındaki üçüncü dördüncü maçında Sami Yen'de dört sıfır yendik.
dört sıfır yendik. Evet. Saffet'in ilk maçı mıydı?
Saffet'in ilk maçı bir gece önce transfer etmiştik. Ertesi gün sahaya çıktı. Bir tane Saffet, iki tane Boliç, bir de Okocha atmıştı.
Koç'a.
Ee, şimdi filmi, rolleri değiştiriyorum. Erol Bulut Fenerbahçe'nin başında Kadıköy'de dördüncü maçına çıkıyor ve Kadıköy'de biz Galatasaray'a dört sıfır yeniliyoruz. Erol Bulut Fenerbahçe'nin başında kalabilir mi?
Başkan bile kalamaz. Yani hiç kimse kalamaz.
Tamam abi, işte o zaman, e, o zaman bazı şeyleri de biraz camianın içinde çözmemiz lazım. Bakın o, o gün Fatih Terim Fenerbahçe teknik direktörü olup Kadıköy'de dört tane yeseydi bugün Türkiye'de Fatih Terim diye bir şey yoktu. Bugün işte yani bu, bu, bu çok kritik bir şey.
Evet. Kesinlikle. Çok doğru.
Biz yani bakın o Galatasaray camiası o Fatih Terim'in ar-, bugünkü Fatih Terim'in arkasında durmak kolay. Bugün zaten Fatih Terim onların arkasında duruyor. Ama o gün o Fatih Terim'in arkasında durdukları için o Fatih Terim'i yarattılar.
Şimdi e, o gün ertesinde Hürriyet Gazetesi'nde Altan abi çok iyi hatırlar. Yavuz Gökmen diye bir yazar vardı Altan abi, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum evet. Spor yazarı değildi ama spor yazıları yazıyordu.
Yavuz spor yazardı Yavuz Gökmen. Aslında haber yazan bir insandı. Yavuz Gökmen bir yazı yazmıştı dört sıfırlık maçtan sonra. Muhteşem Galatasaray diye. Ya ben o yazıya çok uzun süre gülmüştüm. Ya alay etmiştim yani. Dört tane atmış Fenerbahçe. Ki o zaman taraftarım. Adam muhteşem bir Galatasaray falan filan diye bir yazı yazmıştı. İşte Fenerbahçe'yi sahada ezdi Galatasaray. Şöyle oldu, böyle oldu. Ciddi bir yazıydı ha bu. Ciddi yani. Yani Hürriyet'in arşivinde vardır o yazı. Lütfen girip bakın arkadaşlar Yavuz Gökmen'in o yazısına. Şimdi anlıyorum ki adamlar zaten böyle başarılı oldu.
Tamam mı?
Bakın altı sıfırlık maçtan sonra bile Galatasaray müthiş oynadı diyenler oldu.
Yani
Galatasaray UEFA Kupası'nı Galatasaray UEFA Kupası'nı kazandığı sene kendisi aslında Chelsea'ye beş sıfır yenilmiş.
elindekine sahip çıkmak. Evet.
Mecidiyeköy'deki kulüp binası e, taşlanmış. Gece büyük olaylar olmuş. Cem Uzan başkan adayı olacak diye ve futbolcular getirecek diye basın arkasına düşmüş. Ama Galatasaray bir şekilde Faruk Süren'le ve Fatih Terim'le e, oralardan çıkmayı başarıp UEFA şampiyonu olmuştu. Yani hiç kimse unutmuyor.
Ya işte bak bir şey söyleyeyim. Medya çok önemli Türkiye'de. Çok çok önemli. Medya sizi yerin dibine de batırır, yerin üstünde de çıkartır. Size o günlerden bir hatıramı anlatayım. Ben o zaman Fanatik Gazetesi'nde stajyerim, sene doksan yedi. Ve beni e, Galatasaray masasına verdiler. Dediler ki Galatasaray tarafında çalışacaksınız. Ya yapmayın etmeyin yok dediler. Stajyersin sen, biz nerede desek orada çalışacaksın. Peki dedim. Yanımda rahmetli Can Tango, Tongo ve Osman Tamburacı böyle sohbet ediyorlar. İşte anlatıyorlar işte ya işte Fatih Terim istifa etti ama işte şey oldu falan. İşte futbolcular isyan etmiş Hacı'ya çok para veriliyor diye falan filan. Ee, Galatasaray işte darmadağınık normalde. Ertesi gün gazeteyi aldım. Baktım gazeteye. Tek satır yok. Ortalık yıkılıyor Galatasaray'da. Fatih Terim resmen istifa etmiş. Bülent Korkmaz önderliğinde futbolcular da isyan etmiş. Vay efendim Hacı'ya çok para veriyorsunuz, bize az veriyorsunuz. Ortalık yıkılıyor. Fenerbahçe'den dört yemişler. Ama gazetelerde tek satır yok. Ya demiştim ki Allah Allah demiştim. Daha üniversite ikiye yeni geçmişim. Bu mu demiştim gazetecilik ya? Ya bu adamlar niye yazmıyor bunları işte? Gazetecilikte yazmak gerekmez mi? Aklım almamıştı. Şimdi anlıyorum bazı şeyleri. Yani bazı şeyleri onlar ekip olarak yapıyorlar yani. Medyasıyla, kulübüyle, şeyle. Hepsi birbirinin parçası.